Herkese merhaba arkadaşlar. Ben TechMan kanalından Asım. Bugün sizlere bir klasörün içerisindeki bütün dosya isimleri nasıl Word'e aktarılır, Excel'e aktarılır bundan bahsedeceğim. Bunun için yapmamız gereken şey şu. Öncelikle hangi dosyayı aktarmak istiyoruz onu bir açalım. Açtım ben buraya. Bakın bu benim bilgisayarım içerisindeki D dosyası. Buraya tıklıyorum. Bunu kopyalıyorum. Google'a giriyorum. Buraya yapıştırıyorum. Sonrasında bunların hepsini seçiyorum. Ve yine kopyalayıp yapıştırıyorum. Sonrasında buraya kopyalıyorum. CTRL-C ile. Sonrasında buraya yapıştırabilirim. Ama şöyle yapacağız. Biz hemen şöyle bir sayfayı yenileyelim. Yeni bir. Ben de tabii bunu sizin Excel'e yapmanız gerekiyor. Masa üstüne sağ tıklayıp yeni deyip Excel açmanız gerekiyor ama bende Excel yok. O yüzden e-tabloları yapıyorum. Excel yaparsanız daha rahat olacak. E-tablolar biraz uğraştırıyor. Şöyle buraya yapıştırıyorum. Şimdi normalde Excel'de bunlar otomatik farklı başlıkların altına geçiyor ve silebiliyorsunuz ama bende böyle olmuyor e-tablo olduğu için. Ben dolayısıyla bunların hepsini tek tek kendi elimle siliyorum. Şöyle bakın. Zaten çok uzun sürmüyor. Böyle tuttum sildim. Hop, bir tanesi burada kaldı. Bunları siliyorum sonrasında. Hepsini böyle tek tek kopyalamaktansa böyle yapmak çok daha kolay oluyor. Ama dediğim gibi siz Excel'e yaptığınızda bu tarihlerin olduğu kısım, kilobaytların olduğu kısım farklı bir sütuna geçeceği için o sütunu direkt silerekten kopyalayabilirsiniz. Sonrasında bakın bunları sildim. Geri kalan hepsi dosya isimleri, bunları aldım. Masa üstüne geldim. Görünümü açtım. Ben de kapalı oluyor videolar için. Sonrasında Word'e tıkladım. Bir tane Word belgesi açtım ve bakın buraya yapıştır dediğimde bunların hepsi buraya geçiyor. Tabii bunları alt alta istiyorsanız eğer şöyle tık tık tık. Bakın böyle bu slashlardan sonrasını aşağıya geçebilirsiniz. Rahat rahat slash'tan sonrasını gördüğünüz gibi enter'a basa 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 geçebilirsiniz. Yani böyle daha kolay oluyor bence. Umuyorum ki video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. İyi günler.